Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün 7. sınıf öğrencilerimle beraber Milli Eğitim Bakanlığı'nın Kültür ve Miras Ünitesi ile alakalı yayınladığı testini çözeceğiz. Bu testi çözerek hem ünite tekrar yapmış olacağız hem de bursluluk sınavına hazırlanmış olacağız. Bu sorular Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlandığı için bursluluk sınavıyla benzer sorular olduğunu belirtmek istiyorum. Sizler için bu soruların PDF halini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan alıp sizler de çözebilirsiniz. Bu tarz bursluluk çalışmalarımızın daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'nun fethiyle görevlendirilen komutanlar Anadolu'da ilk Türk devleti ve beyliklerini kurmuşlardır. Hatırlarsınız, Malazgirt'ten sonra Anadolu'da Türklerin oraları fethedebilmesi için, Anadolu'yu fethedebilmesi için kimler vardı arkadaşlar? Samet Ç diye bir şifre vermiştik. Saltuklar, Artuklar, Mengücekler, Danişmentler ve Çaka Beyliği, bunların amacı Anadolu'yu fethedebilmekti. Anadolu'da kurulan bu ilk Türk beyliklerinin Türk tarihine yaptıkları en önemli katkı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Zaten sebebini söyledik. Anadolu'nun fethiyle görevlendirilen komutanlar, yani en büyük katkıları Anadolu'nun Türkleşmesini sağlamalarıdır. Yani dini yapı inşa etmeleri değil, küçük yerleşim yerleri kurmalarıyla bir alakası yok. Haçlılara karşı mücadele etmeleri önemli. Gerçekten büyük bir katkı ama en önemli katkıyı sorduğu için Anadolu'nun Türkleşmesini sağlamaları en önemli katkılarıdır. Cevabımız D seçeneği. İkinci soruya geldik. Osmanlı Beyliği kurulduğu sırada Anadolu'da güçlü devletler yoktu. Anadolu Selçuklu Devleti 1243 Kösedağ Savaşı yenilgisinde sonra yıkılma dönemine girmişti. Anadolu Selçuklu Sultanları İlhanlıların atadığı birer vali durumundaydı. Yani devlet o kadar zayıflamış. Bu ortamda Anadolu'da çok sayıda Türk beyliği kuruldu. İkinci beyliklerden bahsediyor arkadaşlar. Metinde Osmanlı Devleti'nin kurulup gelişmesini etkileyen hangi faktör üzerinde durulmuştur? Hemen bakalım. Anadolu'nun siyasi yapısı. Osmanlı'nın gelişmesini Anadolu'nun siyasi yapısı sağlamıştır. Zaten cevabımız A şıkkıdır. Bakın diyor ki Osmanlı'nın kurulduğu sırada Anadolu'da güçlü devlet yoktu. Osmanlı'nın gelişmesinde Osmanlı'nın o dönemde güçsüz rakipleriyle uğraşmasıydı. Yani güçsüz rakipleri vardı o yüzden. Balkanların karışıklık içerisinde bulunmasıyla Anadolu'nun durumunun bir alakası yoktur. Osmanlı'da yöneticilerin yetenekli olmasından hiçbir şekilde metinde bahsedilmemiş. Merkezi otoritenin kuvvetli olması, Osmanlı'nın yönetiminin güçlü olmasından da metinde bahsedilmediği için üzerinde durulan Anadolu'nun siyasi yapısıdır. Yani cevabımız A seçeneği. Üçüncü soruya geldik.
Osman Bey döneminde gaza ve fetihler eli silah tutan kimselerle gerçekleştiriliyordu. Yani ordu yokmuş. Orhan Bey sınırların genişlemesiyle Türk gençlerinden yaya ve müsellem adıyla sürekli savaşa hazır bir ordu oluşturdu. İlk defa Osmanlı ordusu yaya ve müsellem ordusu zaten. Rumeli'de fetihlerin genişlemesiyle Hristiyan ailelerin erkek çocukları asker olarak yetiştirilmek amacıyla toplanmaya başladı. Devşirme sistemi ile yetiştirilen askerlere Kapıkulu ordusu meydana getirildi. Metne göre hangisine ulaşılabilir? Ordu paralı askerlerden oluşmaktadır. Metinde paralı askerlerden falan bahsetti mi? Hayır. A şıkkını eledik. Kapıkulu askerleri doğrudan padişaha bağlıdır. Metinde böyle bir bilgiden bahsetti mi? Hayır. Bunu da sildik. Türk nüfusunun azalmasıyla Hristiyan çocuklar askere alınmıştır. Bakın Hristiyan çocukların askere alındığından bahsediyor ama Türk nüfusunun azalmasıyla diyor mu? Hayır. Bunu da demiyor. Düzenli ordu Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Zaten burada belirtiyor. Sınırların genişlemesiyle Türk gençlerinden yaya ve müsellem adıyla sürekli hazır bir ordu oluşturuldu diyor. Yani cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü soruya geliyoruz. Orhan Bey döneminde İznik şehri cami, medrese, mescit, mescit, medrese, hanlar, hamamlar ile donatıldı. Orhan Bey ayrıca burada yaşayan yoksullar ve yolcular için bir imarethane, imaret yaptırarak ücretsiz yemek verilmesini sağladı. Emretti. Aşevi demek imaret. Buna göre İznik'te aşağıdaki alanlardan hangisi ile ilgili çalışma yaptığı söylenemez. Çok basit bir soru. Burada tek tek eşleştireceğiz. Boşta kalanı ne yapacağız? İşaretleyeceğiz arkadaşlar. Dinle alakalı bakın ne var? Cami var. Demek ki dinle ilgili bir şeyler yapılmış. Eğitim, medrese var. Demek ki eğitim de yapılmış. Sosyal alanda han, hamam, imaret yapılmış. Buradan da buna ulaşırım. Ama siyasi bir şey yapıldığı söylenemez. Yukarıdaki metne göre cevabımız B seçeneğidir. Geliyoruz 5. soruya. Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'e zalim olma, alemi adaletle şenlendir. Allah için gaza ve cihadı terk etmeyerek beni şad et. İlim ehli insanlara rağbet et, askerlerine ve malına güvenip alimlerden uzaklaşma. Bizim mesleğimiz Allah yoludur ve maksadımız Allah'ın dinini yaymaktır. Amacımızı söylemiş. Allah'ın dinini yaymak. Yoksa kuru kavga ve cihangirlik davası değildir. Vasiyetine göre hangisine ulaşılamaz? Böyle bir vasiyet vermiş Osman Bey oğlu Orhan Bey'e. Bakalım hemen. Hükümdarın adaletle hükmetmesi gerektiğine bakın birinci cümleden ulaşıyorum. Adaletle şenlendir diyor. İlme ve alimlere değer verilmesi gerektiğine ne diyor? İlim ehli insanlara rağbet et. Yani ilim ehli insanları önemse diyor. Ve alimlerden uzaklaşma diyor. Demek ki buna da ne yapabilirim? Ulaşabilirim. Savaşların amacının ülke sınırlarını genişletmek olduğuna böyle bir şeyden bahsetmedi. Bakın savaşın amacının Allah'ın dinini yaymak olduğunu belirtti. Tam tersi. Hükümdarın Allah yolunda savaşması gerektiğini zaten son cümleden söylüyor. Ulaşılamaz sorduğu için cevabımız C seçeneğidir.
6. soruya geldik. Orhan Gazi döneminde aşağıdaki gelişmelerden hangisi eğitime önem verildiğini gösterir? Bakın arkadaşlar yukarıda ne demiştik? Medrese var demiştik değil mi? Hangi soruydu? Şu soruydu. Evet. Bakın medrese eğitim. Bunu unutmuyorsunuz. Hemen soruya döndüm 6'ya. Hangisi eğitime önem verildiğini gösterir? Demek ki şıklarımın arasında medrese olacak. Divan teşkilatı yönetimle alakalıdır. İzmit ve Bursa'nın alınması siyasi bir şeydir. Karasioğulları Beyliği'nin alınması ve bu beyliğin donanmasıyla denizciliğe başlanması yine siyasi ve askeri bir olaydır. İznik'te ilk Osmanlı medresesinin açılması eğitime önem verildiğini gösterir. Cevabımız D seçeneğidir. Hemen 7. soruyla devam ediyoruz. Söğüt ve çevresini yurt edinmesi Osmanlı Beyliği'ne önemli avantajlar sağlamıştır. Bu durum beyliğin kısa sürede büyümesine sebep olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu coğrafyanın şartlarından birisi değildir? Hatırlayın, Osmanlı Devleti bir sınır beyliğiydi. Yani uç beyliği diyorduk. Yani burada uç beyliği olarak kurulması Osmanlı'nın güçsüz Bizans'la yan yana olması sebebiyle hızla fetih yapmasını sağlayacaktır. Yani A şıkkı coğrafyanın sağladığı bir avantajdır. Önemli ticaret yollarına yakın olması, ticaret yaparak ekonomik olarak güçlenmişlerdir. Demek ki bu da coğrafyanın bir avantajıdır. Moğol baskısından uzak olması. Eğer Moğollarla yan yana olsalardı, Moğollara yakın olsalardı belki de Moğollar Osmanlı Beyliği'ni bitirecekti. Ama Moğollardan uzak olması da coğrafyanın sağladığı bir avantajdır. Ama zeki ve yetenekli padişahların olması bu padişahlarla alakalı bir durum olduğu için, yöneticilerle alakalı bir durum olduğu için coğrafyayla alakası yoktur. Cevabımız D seçeneğidir. 8. soru. Osmanlı Devleti Rumeli'de bir yandan fetihler gerçekleştirirken bir yandan fethettiği yerlere Anadolu'dan Türk halkı getirerek iskan etti. Yani ne yaptı? Yerleştirdi. Aşağıdakilerden hangisi iskan siyasetinin devlete sağladığı faydalardan değildir? Bakalım hemen. Osmanlı idaresi kalıcı hale gelmiştir. Ben öğrencilerime her zaman şunu anlatıyorum. Küçük bir ağaç dikin, fidan dikin. Öncelikle kökü küçücüktür. Hemen kırabilirsiniz. Ama eğer bu ağaç yıllar geçtikçe ne yapar? Kök salar değil mi arkadaşlar? Yani kalınlaşır. Oradan kopartmanız zordur. Osmanlı Devleti de Rumeli'de fethettiği yerlere Türkleri yerleştirerek orada kalıcı olmayı sağlamıştır. Aynı bir çınar ağacının kökü gibi sapsağlam orada tutunmayı amaçlamıştır. Yani A şıkkına ulaşırım. Issız, harap topraklar işlenmeye başlanmıştır. Evet, yani buradan böylece ekonomik gelir elde edilmiştir. İskan politikasıyla taht kavgalarının hiçbir alakası yoktur. Önlenmesiyle alakası mümkün değildir. Bölgenin Türkleşmesi sağlanmıştır. Evet, bölgenin Türkleşmesi iskan politikasıyla sağlanmıştır. Yanlıştırı değildir'i sorduğu için cevabımız C seçeneğidir. 9. soruya geldik.
Metne göre Osman Bey ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Dikkat edin, ulaşılamaz soruyor ve metne göre diyor. Bakalım hemen. Osman Bey Eskişehir'de bir pazar kurdurmuştu. Bu pazarda Germiyanoğullarından birisi Bilecik Rumlarından bir tüccardan bardak satın almış ancak parasını ödememişti. Rum tüccar Osman Bey'e gelerek şikayette bulundu. Bunun üzerine Osman Bey adamı çağırarak Rum'un hakkını ondan aldı. Bu olayın ardından da pazarlarda tellaklar yani duyuru yapan kişileri gezdirip kimsenin kimseye zulmetmemesini, haksızlığa uğrayanların kendisine müracaat etmesini duyurdu. Arkadaşlar olay gerçekten çok önemli bir olay. Germiyanoğullarından olan birisi Müslüman ama bakın Rumlardan birisi Hristiyan. Burada insanların hakkını ezdirmemiş. Müslüman ezse bile ne yapmış? Ezdirmemiş. Metne göre hangisine ulaşılamaz diyor. Haksızlığa karşı olduğuna zaten metinden çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Rumlardan yana oldu. Öyle bir şeyden bahsetmiyor. Haksızlığa uğrayandan yanayım diyor. Yani özellikle Rum diye korumadı. Haksızlığa uğradığı için korudu. Adaletli olduğuna zaten ulaşırız. Din, dil, ırk ayrımı yapmadığına yine buradan ulaşırım. Ama ulaşılamazı sorduğu için doğru cevabımız B seçeneğidir. 10. soruya geldik. Osmanlı Devleti fethettiği yerlerde halka baskı yapmamış, özür dilerim. Gelenek, inanç ve yaşantı açısından halka tam bir özgürlük sağlamıştır. Buna göre Osmanlı Devleti'nin fethettiği bölgelerde kalıcı olması hangisine bağlanabilir? Ekonomisinin güçlü olmasına bununla bir alakası yoktur. Kalıcı olmakla. Bir yerde tutunmak için öncelikle kendinizi sevdirmeniz lazım. Bu da zaten üst tarafta belirtilen bilgiyle olur. Eğer rahat bırakırsanız insanları, karışmazsanız size bağlanırlar. Bunu da öğrencilerime her zaman şöyle anlatırım. Bir öğretmen dersini sevdirebilmesi için, öğrencilerin o derste başarılı olabilmesi için ne yapması lazım? Kendini sevdirmesi lazım. Bu durumda buna benziyor. Osmanlı halka kendisini sevdirmiştir. Nasıl sevdirmiştir? Devşirme sistemini uygulayarak mı? Hayır. Askeri güce önem vererek mi? Hayır. Hangisine bağlanabilir? Adaletli ve hoşgörülü olmasına zaten üst tarafta belirtiyor. Cevabımız C seçeneğidir. 11. soruya geldik. Yıldırım Beyazıt döneminde aşağıdaki gelişmelerden hangisinin Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik olduğu söylenebilir? Bakalım hemen. İstanbul'un ilk defa kuşatılması. İstanbul kimin elindeydi o dönemde? Bizans'ın. Bizans Türk mü? Hayır. Bizans'ı alarak Türk siyasi birliğini sağlayamazsınız. Türk siyasi birliğini sağlamak için Türkleri etrafınızda toplamanız gerekir. Yani Türk beyliklerini fethetmeniz gerekir. Timur ile Ankara Savaşı'nın yapılması. Bunun Anadolu Türk siyasi birliği ile alakası yok. Evet, Timur Türk devleti ama Anadolu'da yaşamıyor. Haçlılara karşı Niğbolu Savaşı'nın kazanılması. Haçlılar diyor. Bakın Haçlılar zaten Türkler değil. Bunu da geçtim. Karamanoğullarının Osmanlı topraklarına katılması Karaman bölgesindeki Türklerin bize katılması demektir. Bu da Türk siyasi birliğini sağlamaya yöneliktir. O yüzden cevabımız D seçeneği.
Geldik bugünkü son sorumuza. 14. yüzyıl başlarında Osmanlı'da, özür dilerim, başlarında Anadolu'da Osmanlı Devleti'ni durdurabilecek siyasi bir güç olmamasına rağmen padişahlar daha çok Balkanlara yönelik seferler düzenlemiştir. Yani Anadolu'ya yönelmemişler, özellikle Balkanlara gitmişler. Bu durum daha çok hangisiyle açıklanabilir? Hemen bakalım. Gaza ve cihat politikası ile fetihler yapıldığını, bu olabilir. Çünkü gaza ve cihat ne demek arkadaşlar? Allah adına savaşıp İslamiyet'i yaymak demek. Özellikle Anadolu'da zaten Müslümanlar çoğunlukta olduğu için ben gaza ve cihatı Anadolu'da yapamam, Balkanlarda yapabilirim. Bu şıkkımız olabilir. Ama diğerlerine de bir bakalım. Balkan halklarının baskıdan kurtarılmak istendiğini, bu değildir arkadaşlar. Bu durum daha çok gaza ve cihatla alakalıdır. Aslında bu birazcık da olabilir belki ama aslında daha çok dediği için gaza ve cihata yöneldik. Türk siyasi birliğini sağlanmaya çalışıldı. Balkanlarda Türkler yok. O yüzden bu şıkkı direkt eliyorum. Anadolu'da sosyal ve ekonomik düzenin bozuk olduğuna böyle bir bilgiye hiçbir şekilde ulaşamayız. D şıkkını da sildim. Buradan daha çok ulaşabileceğimiz hangisiyle açıklanabileceği dediği için cevabımız A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, böylece testimizin sonuna geliyoruz. Bundan sonra daha fazla sizlerle bursluluk çalışması yapacağız. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.